İ C Games ekranlarına hoş geldiniz dostlar. Yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz bir obby. Ama ne obisi? Meme obisi arkadaşlar. Meme. Evet. Bildiğiniz gibi meme. Ne anlıyorsanız o. Şöyle öyle göstereyim size. Bunlar tabi zamanla açılıyor. Çok fazla meme var. Daha da var. Bayağı var burada. Neler neler var yani. Hazırsanız yani siz videoyu beğenip kanala abone olduysanız ben de videoya geçiyorum arkadaşlar. Ee, şu an yüz seviye var diye biliyorum oyunda ben. Vallahi ayarmaya da tek anlamadım. Vallahi ya çok garip ve değişik obiler oynamayı seviyorum. Mesela bak değişik obiler derken neyi kastediyorum burada? İşte slime obi. Yani örnek. Anam. Mesela slime obi ya da işte başka böyle farklı tarzda obiler var. İşte istediğin süper kahramana dönüşebiliyorsun. Öyle obiler var. Hani ben ona garip obiler diyorum. Öyle bir kafamda listede koydum onları. Onları oynayıp size sunmak istiyorum arkadaşlar. Bugünkü videoda ne oluyor lan? Ödüm koptu lan. Dur ha. Hap bakalım zıpla. Ne oldu lan? O neydi oğlum? Ben tabi.
¿Qué mira, bobo? ¿Qué mira, bobo?
Oo. Mimlere bak lan. Yapacağım.
Yep, you're banned. Have a good night.
Durak. Dur dur yapacağım, dur dur.
Nope.
Aa.
F B I, open up!
Oğlum çok iyi lan.
Mission failed. We'll get them next time.
Neyse devam edeceğiz arkadaşlar. Bir buna bakalım da. Çok ilgimi çekti valla. Yok kankam açmayacağım. yüz engelli bir obi ve size tamamıyla sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum kankiler. Evet sen kanka videoyu beğenmeyi unutma. O neydi lan?
Aha. Gerek yok abi, oradan da atar yani. Bu da oyunda e, dünyalar ha seviye seviye tabi tabi tamam, bu böyle oluyordu bu oyuna, doğru. Efsanevi meme. Sınırlı süreli mitik meme. Ha bak bunlar e, beş bin Robux. Buna Robux veren var mı? Şuna. beş bin Robux. Bir de bana fazla geldi, bilemiyorum yani. Oğlum hadi gayret et la. Anam avrat. Yavaş lan. Hoppala. Evet. Bu kadar kolay. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki de Roblox içerikleri ilginizi çekiyor ise. Diyorsun ki ben Roblox seviyorum arkadaşım. İzlemeyi de seviyorum, oynamayı da seviyorum. O vakit abone olabilirsin. Aa çok iyiydi lan. Aa.
Nope.
Nope.
Go easy.
Vay. Ne anlat?
Mission failed. We'll get them next time.
Düşsem ne olur buradan bir deneyeyim. Oğlum. Fake mi lan bu oyun? Eh, meme varsa biraz fake'lik de vardır diye düşünüyorum.
Yep, you're banned. Have a good night.
Yapıyorum. Sağ ol abi. Evet. Hop.
It's only a game. Why you have to be mad?
Sadece oyun mu? Roblox candır oğlum, ne anlatayım? Ben Robloxçuyum. Seni bilmiyorum kanki ama ben Robloxçuyum. Evet. Ben de hayatında bir parçadır oğlum Roblox. Onsuz olmaz ki. Haydi hoppala. Bir daha dur, bu böyle, ben bunu biliyorum nasıl yapacağım. Hop. Aynen. Aynen. Hayır, şöyle bir detay da fark ettim arkadaşlar. Karakter e, genişliği, yani hareket kabiliyeti çok fazla olduğu için çok eğlenceli gibi geldi bu hobi bana. O yüzden lütfen sizler eğlendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Emoji yapamıyorum çünkü köpeğim. Ayıptır söylemesi. O yüzden çok takılmayın yani.
Bu arada aklıma takıldı. Hani bu aralar ben de kendi kendime içten içe düşünüyorum arkadaşlar. Sizin de fikrinizi almak istedim bu konuda. Doors mu Piggy mi?
Emotional damage.
Are you sure about that?
Doors mu Piggy mi? Bana bunu yorumlarda belirtin çünkü düşüncelerinizi çok merak ediyorum yani ben. Ben bir karara varamadım. Neden diye soracak olacaksanız eğer arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Ee, Piggy biliyorsunuz bir zamanın çok popüler bir Roblox oyunuydu çok fazla. Hani bir en sevdiğim harita F haritasıydı. Biliyorum Piggy Book iki falan da var ya, ben biri seviyordum. Ben onu baz alarak diyeceğim. Hani oyunu çok izlemişliğim var. Dosttan fazla izlemişliğim var hatta ama. Yani ne bileyim, hazır Doors patladı ya elde. Hani Floor iki falan hiç kimse ilgisi çekmedi öyle. Ve bir ilgi odağı olmadı. Bunu biliyorsunuz. Ee, hani ne bileyim, siz o zaman hangisini seçerdiniz? Piggy mi Doors mu? Abim sakin lan.
Go E G.
Yep, you're banned. Have a good night.
F B I, open up!
Vallahi Doors Piggy. Ya bir şey mesela bak şu an fark ediyorum ama her videoda bahsediyorum tamam mı hemen hemen. Doors mu Piggy mi falan diye. Herhalde Doors'a çok takıldım ben ya. Nedenini bilmiyorum ama galiba çok takıldım Doors'a Mors'a. Neyse çok da mühim değil. Hareket kabiliyetime hayran kaldım ya. Hareket kabiliyetim çok iyi lan. Merhaba kanki. Sen hangi mimsin? He kral. Ben ne bileyim ben bu kim? Köpek oldum ben lan. Oğlum çok iyi lan. Hızıma bayıldım şu an. Vallahi kriz geçireceğim. Öyle bir baygınlığım yani bu. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu oyunun da farklı dünyaları var. Eğer ilginizi çekiyor ise videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ki size dünyaların diğer haritalarına gösterme fırsatı sunabileyim. Ücretsiz O P diyor. yirmi dakika oyna, sana bu verilecek diyor. Kafana ben senin. Ver da böyle şey ne olacak? Ne oluyor lan? Nereye gidiyor lan? Ha.
Ama çok hareketli o lan, acayip sarıyor ha.
Nice.
Çok hareketli, acayip sarıyor. Babana ben.
Premium beat dot com.
¿Qué mira, bobo? ¿Qué mira, bobo?
Premium beat dot com.
Yeah, tutturdum. Oğlum çok eğlenceli lan. Evet, şimdi kaç dakika olmuş? Da şu an paramla bir şey ücretsiz ganimet, tamam. Bunu aldım. Ne çıktı? Altın ne diyorsun oğlum?
Premium beat dot com.
Her neyse ya. Liderleri göster. Bu kazanan kardeşlerimiz. Bir dakika mı? Oğlum ne yaptın? Mağaza. Mağaza. E hepsi Robux'ta mı lan? Oo oğlum hayat Robux olmuş. Bu ne ya? Size arkadaşlar tuvalet kafayı göstermek isterim yani, onu diyeyim. Neyse illa biz buradan çıkalım. Biz medeni olalım arkadaşlar. Köpeğim ama olsun, köpek gibi medeni, ne bileyim ne diyorum ya, aman çok takılmayın. O, zorlan da hadi. Buradan tamam, sen halledersin. O sende kral. O sende adam. Normalde bunu ben tek zıplamayla geçerim bu engeli arkadaşlar ama oyunun yine de kuralını bozmama taraftarıyım ben. Evet ben. Evet bugün ablam değil ben sunuyorum videoyu. <laughs> Öyle bir detay var. Kız benden kötü hobi oynuyordu abi. Harbi harbi kötü hobi oynuyordu, tamam mı? Lan beni geçti lan. Niye ben Roblox'u arama çok fark koydum? Neden yani? Bakın zorla. Sandığı aç. E aç işte. Geri zekalı açsana. Tam mal ya. He zahmet etti açmaya gibi. He Robux'la nah Robux bu. Ben ne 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 kullanacağım yani? Buna çarpsam ne olur?
Emotional damage.
Emotion nah.
Oh my God, bro.
Heh, buraya.
¿Qué mira, bobo? ¿Qué mira, bobo?
Messi
Emotional damage.
dünyaya sadece futbol oynamak için gelen arkadaş.
Emotional damage.
Mission failed. We'll get them next time.
Cidden bayılıyorum çarpmaya, çok saçma. Ana!
Emotional damage.
Böyle düşüyoruz da mesela arkadaşlar, böyle geri gelme efekti falan güzel ya. Olmuş, güzel olmuş oyun vallahi. He ya olmuş. O, o ne oluyor lan? Baban abi. Hep. Şimdi bir yes! Bitiyor arkadaşlar oyun. Siz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın kankiler. Ben bir kutu açıp geleyim. Evet, ne vermiş oldun bana? Altın mı? Ben, ben mesela buna merak ediyorum yani. Altın tamam veriyorsunuz doğru da. Bu gün serisi diyor. Bu arkadaş davet et falan diyor. Ben şimdi bu bunlarla e, yani hani satın mı alabiliyorum? O mu oluyor? Ne bileyim ya. Ben bir bilen var mı arkadaşlar? Ben cahilim belki, bilmiyorum. E gidi yer çekimine karşı koyacak kadar hızım var ya ya ya. Dur lan, ganimet var, dur. Topla. Ne geldi? Altın geldi üç yüz tane.
Oh my God!
Oo, otuz üç ablam. Ablam diyordum, Allah belanı. Bu kim lan? Hani garip bir meme oyunu oynuyorum yani. Bu beklenebilecek bir şey ama. Olsun. Zorla. Allah. Heh, tamam. Evet, şimdi bunu atladık. Buradan çift git. Buradan git. Ay. No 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 no. Bu ne? Ho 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 ho. Ha, bu, o, bu ne lan? Hmm.
No kankam, no no. Evet arkadaşlar, obimiz bitti ama size bir kıyak olsun. Sizleri sevdiğim için kankalar, size tuvalet kafalı bir mimi göstereceğim. Şimdi oraya geçelim, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, sizlere az önce de söz verdiğim gibi bu mimi alacağım dedim ama beni göremiyorsunuz galiba, belki de dur zıplayayım. Evet, buymuş arkadaşlar. Buymuş. Rezalet. Buymuş. Neyse, size yine göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ne kadar beni de şu an göremeseniz de ekranda. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayalım. Başka bir günde, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.